Ay canım. Çok mu sevdin robotunu?
Yes.
Tamam anneciğim. Bir dakika sen şimdi çekil, ben onu döndüreyim bir.
Tamam.
Sana takılmasın, çarpmasın.
Yes.
Evet.
Yes.
<laughs> Bulut Ege'nin robota dönüşen arabası. Döndür bakalım anneciğim. Hadi bir daha döndür. Hop bir dakika dur, bir de robota dönüştür bize. Nasıl robota dönüyor anneciğim bu? Ama arkasını döndü bize. Böyle bir döndürelim onu. Hı. Hadi bir de robota dönüştür. Wow, hadi bakalım. İşte robotu geldi. Çok güzel ya Bulut Ege.
Evet.
Evet anneciğim, çok güzel bir robot.
Bu bir baba. Bir.
Çok tatlıymış bu robotun Bulut Ege'cim.
Hı?
Hı? Ne var üstünde anneciğim? Kral Şakir mi var? Hı? Hadi gel. Hadi kumandanı al bir daha.
Evet.
Ama ben bunu bir arabaya çevireyim ondan sonra. İşte. Tamamdır. Hadi al anneciğim, döndür döndür. Hadi al kumandanı. Al kumandanı, döndür anneciğim. Çok güzel dönüyor. Döndür. Hadi başla.
Anne bu ne?
O robota dönüştüren. Robota dönüştürme şimdi. Döndür hadi anneciğim. Döndür kuzum onu.
Bu.
Evet, arabanı döndür. Sol elinle. Evet evet evet, hadi başla.
Aa, basa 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 basa. Basa basa. Basa basa basa.
<laughs> Hadi yap anneciğim, yap.
Basa basa.
<laughs> Hadi anneciğim yap.
Basa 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 basa.
Hadi anneciğim yap. Hadi anneciğim yap. Döndür. Ay yakalayacağım onu. Ay yakaladım. Yakaladım, yakalayamadım. Yakalayacağım onu. Evet, yakaladım.
Ya, anne, anne, anne.
Yakaladım, yakaladım. Benden kaçış yok. Yakaladım. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Gel buraya, kaçamazsın benden. <laughs> Gel buraya. Seni gidi robot seni. Gel buraya. Kumandayı ben kaptım. Kumandayı ben kaptım.
Ya anne, anne, anne.
Kumanda benim, kumanda benim.
Ya.
Kumanda benim, kumanda benim. Elinde dönüştüreceğim onu robota. <laughs> Anneden kaçış olmaz değil mi Bulut Ege? Hadi hadi koy koy yere. Tamam tamam, almayacağım almayacağım, söz almayacağım. Sen oynayacaksın hadi. Almayacağım. Hmm. Sen de robot ol. <laughs> Hadi anneciğim hadi. Tamam yap. Hadi son kez. Robot yap. Wow. Araba yap. Hadi araba yap. Araba yap, evet. Hadi döndür döndür döndür. Döndür. Çabuk yakalayacağım onu.
Ya. Anne, anne.
Tamam tamam, eylemedim eylemedim. Tamam döndür döndür. Yakalarım ben onu. Ah, bana geliyor, beni ezecek. Hı hı. Şarjı bitmedi anneciğim, o halının üstünde olduğu için. Hadi yap bak. Bak. Bak gördün mü? <laughs> Bir dakika. Şöyle ittireyim de benim üstüme gelmesin.
Mama geldi.
Sana mı geldi?
Evet.
Wow. Çok güzel dönüyor bu ya. Yakalayabilir misin? Ben yakalarım.
Evet.
Yakaladım. Yakaladım.
Çaçacığım.
Yakaladın mı? Aferin.
Anne, anne, sen
Sen yakalarsın. Kesin yakalarsın onu. Hop. Benden ka- Oo. Sen yakaladın.